Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Aralık 2020'de Bangladeş'teki Türk Büyükelçiliği'nin açılışını yapmak için Bangladeş'e resmi bir ziyaret gerçekleştirmişti. Çavuşoğlu ziyareti sırasında Bangladeş Başbakanı Sheikh Hasina ve Dışişleri Bakanı AK Abdullah Momen ile görüşmüştü. Görüşmede iki ülkenin savunma ve sağlık konularında yapabilecekleri işbirliklerinin tartışıldığı ifade edildi. İki ülke arasındaki ticaret hacminin yakın zamanda yıllık 2 milyar dolara ulaşacağı da görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında söylenenler arasındaydı. Defcesa.com web sitesi tarafından aktarıldığı üzere söz konusu görüşmeler sırasında Türkiye'nin 2030 yılı savunma sanayi hedefleri kapsamında Bangladeş'e işbirliği teklif ettiği iddia ediliyor. Çavuşoğlu'nun Bangladeş ziyareti sırasında Bangladeş için uygun fiyat ve koşullardaki askeri teçhizatın ve teknoloji transferi gibi işbirliği tekliflerinin sunulduğu iddia ediliyor. İddianın geçtiği haberde ek olarak Türkiye'nin bahse konu teçhizatın kullanımına yönelik Bangladeş'e herhangi bir şart koşmayacağının aktarıldığı da söyleniyor. Habere göre Bangladeş ordusunun Türk yapımı uçak, insansız hava aracı, taarruz helikopteri, hava savunma sistemleri, zırhlı araçlar, topçu sistemleri, küçük ve orta ölçekli savaş gemileri, elektronik harp sistemleri, telsiz haberleşme teçhizatı ve mühimmatlarla ilgilendiği belirtiliyor. Bangladeş ordusunun bu konuda Roketsan ve Aselsan gibi Türk savunma sanayi firmalarıyla orta menzilli güdümlü roket füze sistemleri ve orta menzilli karadan havaya füze sistemlerinin temini için sözleşme imzaladığı iddia ediliyor. Bangladeş ordusunun personelinin bu kapsamda eğitim almak için Türkiye'ye gönderildiği de iddia edilen bilgiler arasında yer alıyor. Bangladeş'in ilgilendiği ürünler arasında yer alan Cirit 2.75 inç lazer güdümlü füze, taarruz helikopterlerinden hafif zırhlı ve zırhsız, sabit ve hareketli hedeflere karşı kullanılan yüksek hassasiyetli ve maliyet etkin bir çözümdür. Yeni nesil bir füze olan Cirit, güdümsüz roketler ile güdümlü tanksavar füzeleri arasındaki taktiksel boşluğu doldurmak amacıyla tasarlanmıştır. Cirit lazer güdümlü füzeler, helikopterler, İHA'lar, kara aracı ve sabit kara platformu, hafif saldırı uçağı, deniz platformları gibi farklı platformlara entegre edilebilmektedir. Hedefin işaretlenmesi, atış yapan platform üzerinden ya da başka bir kaynaktan yapılabilmektedir. Cirit lazer güdümlü füze 8 kilometre menzile sahiptir. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.